Seğirmelerle gelen gizli mesajlar. Seğirmelerin anlamları vücudun farklı bölgelerinde meydana gelen kas hareketlerine göre değişir ve halk arasında bu seğirmelere çeşitli anlamlar yüklenir. Seğirmelerin hem bedensel hem de manevi mesajlar taşıdığına inanılır ve her bir vücut bölgesine göre farklı yorumlar yapılır. Başın tepesinde seğirme, önemli bir haberin ya da olayın yaklaşmakta olduğuna işaret eder. Genellikle itibar ya da mevki kazanmakla ilişkilendirilir. Saç köklerinde ya da kafa derisinde seğirme, hayatınızda olumlu bir değişikliğin olacağını ve yeni bir sorumluluk alacağınızı gösterir. Kaşın seğirmesi sağ ya da sol tarafa göre farklı anlamlar taşır. Sağ kaş, yakın bir dosttan sevindirici bir haber alacağınıza işaret eder. Sol kaş, akraba ya da çevreden tatsız bir haber alabileceğinizi düşündürür. Göz kapaklarındaki seğirmeler sıkça karşılaşılan bir durumdur. Sağ göz kapağı, mutlu edici bir olayın ya da iyi bir haberin geleceğini gösterir. Sol göz kapağı, kötü bir haberin ya da olumsuz bir durumun habercisi olarak kabul edilir. Alındaki seğirme, sorunlarınızı çözeceğinize, zekanızın artacağına ve bilinç düzeyinizin yükseleceğine işaret eder. Burundaki seğirme, beklenmedik bir misafir ya da sürpriz bir olayın yaklaştığını gösterir. Kulaktaki seğirme, sağ ve sola göre farklı anlamlar taşır. Sağ kulak, güzel bir haber alacağınızı ya da birisinin sizi övgüyle andığını gösterir. Sol kulak, kötü bir haber ya da dedikodunun işareti olarak yorumlanır. Dudaklarda seğirme, yakın zamanda bir haber alacağınızın işaretidir. Hangi dudakta olduğuna bağlı olarak farklı yorumlar yapılır. Üst dudak, mutlu bir söz ya da müjde anlamına gelir. Alt dudak, eleştiri ya da can sıkıcı bir konuşmayı simgeler. Çene seğirmesi, önemli bir konuşma yapmanız ya da bir mesele hakkında tartışmanız gerektiğine işaret eder. Boyundaki seğirme, ağır bir sorumluluk ya da yükümlülük altına gireceğinizi gösterir. Omuzda seğirme, önemli bir görevi ya da sorumluluğu üstleneceğinizin işaretidir. Kollardaki seğirme, sosyal ya da profesyonel hayatınızda bir etkileşimde bulunacağınızı ve başarıya ulaşacağınızı gösterir. Sağ kol, olumlu bir gelişme ya da başarı anlamına gelir. Sol kol, zorluklarla karşılaşabileceğinizi gösterir. Ellerle ilgili seğirmeler özellikle maddi kazançlarla ilişkilendirilir. Sağ el, para kazanma ya da hediye alma anlamına gelir. Sol el, para kaybı ya da maddi bir sıkıntı yaşanabileceğini düşündürür. Parmak seğirmesi, yeteneklerinizi sergileyeceğiniz ve kişisel başarıya ulaşacağınız anlamına gelir. Özellikle sanatsal veya zanaat işleriyle uğraşanlar için olumlu bir işarettir. Göğüste seğirme, duygusal ya da manevi bir olayla karşılaşacağınızı ve ruhsal bir yenilenme yaşayacağınızı gösterir. Karındaki seğirme, maddi refahınızda bir artış olacağını ve keyifli bir olaya katılacağınızı simgeler. Belde seğirme, ailevi ya da sosyal sorumluluklarla ilgili bir karar verme sürecine gireceğinizi düşündürür. Kalçada seğirme, bir yolculuğa çıkacağınızı ya da fiziksel bir hareketliliğin olacağını gösterir.
Bacak seğirmesi, bir yolculuk yapacağınızı ya da hareketli bir döneme gireceğinizi işaret eder. Sağ bacak, olumlu bir yolculuk ya da başarı anlamına gelir. Sol bacak, zorluklarla karşılaşabileceğiniz bir yolculuğa işaret eder. Dizde seğirme, zorluklarla karşılaşabileceğinizi ve bu engelleri aşmak için mücadele etmeniz gerektiğini gösterir. Ayakta seğirme, kısa süre içinde bir yolculuğa çıkacağınızı ya da yeni bir maceraya atılacağınızı düşündürür. Bu yorumlar, vücudun farklı bölgelerindeki seğirmelere yüklenen anlamlardır ve birçok kişi için bu seğirmeler gelecekte olacak olaylara dair bir işaret olarak kabul edilir.